Yani çok acı bir şey ya. Gerçekten yani 2016'nın Türkiye'sinde, dünyasında içeride gazetecilik, kanımca, kendimin düşüncesi, gazetecilik faaliyetinden dolayı burada insanların içeride olması. Sadece Erdem Gül veya Can Dündar değil. Yani Mehmet Baransu, içeride olan birçok arkadaş için gazetecilik faaliyetinden altını çiziyorum. Ayıptır, günahtır. Yani yaşanması gerekiyor ki yaşıyoruz. Biz de Fox Haber olarak haber koordinatörümüz Murat Keskin de burada zaten. Biz de buradayız. Doğan Şentürk de gelecekti. Onun bir toplantısı olduğu için gelemedi. Yani hep son bulsun diyoruz. Hep özgürlükler diyoruz ama hiçbir devirde de bu özgürlükler bir türlü gelmiyor. Her gelen demokrasi diyor. Ağzında hep demokrasi, yok ileri demokrasi, yok dinamik demokrasi. Ama demokrasinin geldiği nokta işte burası. Arkası cezaevi. Haberlerinden dolayı içeri atılan gazeteciler. Kimi aylardır içeride, iddianamesi bile ortada yok. Kimileri 21. gününde, ne zaman çıkar mı çıkmaz mı belli değil. Ama ben şöyle özetliyorum bugünleri kısacık. Çekenler ve çektirenler. Çekenler ve çektirenler. Neticede çekenler içeride. Çektirenleri de vicdanlarıyla baş başa bırakmak gerekiyor herhalde.
Türkiye tarihinde dönemler değişse de yaşananlar değişmiyor. Dün Sinop cezaevi vardı. Bugün Silivri cezaevi var. Ve bence artık Silivri cezaevi içinde bir türkü yakılmasının zamanı geldi. İçeride de bu türküyü, güfteyi yazacak çok usta kalemler var. Can'la Erdem'den de bunu bekliyorum.